Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün yanımda arkadaşlarım var. Arkadaşlarım yok galiba. Ses vermediklerine göre yok.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Alkış versenize ya, merhaba. Zorla kendim.
Bunlar her seferinde çok utanıyorum şu alkıştan dolayı arkadaşlar.
Zorla hep kendimi alkışlatıyorum ben. Olmuyor böyle. Tam destek, full destek göremiyorum şu an. Arkadaşlar ev olimpiyatlarına hoş geldiniz. Arkadaşlarımla birlikte dört adet oyunum var. İki grup halinde oynayacağız. Şimdi grupları kararlaştıralım. Beraberlik olduğu takdirde tek bir oyunumuz daha olacak. Hep birlikte izleyelim ve görelim. Arkadaşlar Merve çok dik konuşuyor diye Merve'yi yanıma aldım. Bir takımın kaptanı ben, bir takımın kaptanı Merve Yalçın olacak. Şimdi kişileri seçelim. Misafirsin, ilk sen seç.
Kız erkek?
Fark etmez. İstediğin kişiden başlayabilirsin.
Tamam o zaman o zaman ben Yaren Alaca'yı alıyorum.
Böyle geç.
Alkış!
Arkadaşlar oyunları az çok bildiğim için ve oyunları da çok iyi oynadığını düşündüğüm için Berke'yi alıyorum.
Bak şimdi sen bak işte hakkını kullanıyorsun. Çünkü Kürşat'ı almayacak. Kürşat'la rakip olmak istiyor.
Şimdi beni alsana şundan altını sıçalım.
Kürşat Juan'ı alıyorum arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bizim ismimiz ne?
Hayır ya.
Bizim ismimiz ne?
Şey, e, sudan çıkmış hamsiler.
Tat...
<laughs>
Siz isminizi unuttunuz mu?
Hayır, tatlı taşlı kurbağalar. Hiç de unutma.
Taşlı kurbağalar mı?
Evet.
O ne öyle?
Tacım var. Ben Asir'i alıyorum. Buralarda alkış efektini biz koyuyoruz ya.
Çok büyük hata yaptım.
Asir geç bu tarafa. Kürşat geç o tarafa.
E, ben de Ayhan'ı alıyorum.
Bu tayfayla gerçekten yenilirsek daha da hiçbir şey demiyorum. Daha oyun oyun oynamayalım. Buradan çıkalım gidelim, bir daha da konuşmayalım, tamam mı?
Yen, yenemezsek eğer hiçbiri benden daha muhatap dahi olmasın. O kadar kesin konuşuyorum.
Evet, ilk oyunumuz bildiğiniz üzere X O X diye bir oyun var. Hepiniz biliyorsunuz. Burada da gördüğünüz üzere üç, altı, dokuz tane. <laughs>
Evet, bugün saymayı öğrendik. Allah nasip etti bizlere.
Burada dokuz, bir, iki, üç, dokuz tane kare var arkadaşlar. X O X oyununu bunlarla oynayacağız. Ee, iki adet şişemiz var. Aynı şekilde bardaklarımız var. Şu hareketi yapamıyorum. Her ne kadar yapamasam da.
Bakın kulüp challenge. Tamam, evet abi bir anda. Bir anda dik geldi.
Diyelim ki dik geldi. Bak bu bardağı buraya koydum. O sırada rakibimi beklemiyorum. Atmaya devam ediyorum ki bu bardakları buraya dizebileyim.
Allah'ın işi bu da dik geldi bir anda.
Bunu buraya dizebileyim arkadaşlar. Bunu tabii bana engel olabiliyor.
Hayır ama rakibin geldi de rakibin geldi de bunu buraya attı.
Koydu buraya, bozdu seni.
Tamam, devam. Hiç bozmayacağım. Hep devam. Sürekli olarak kendim bu oyunu tamamlayana kadar hangi açıdan olursa olsun kendi bardaklarımı eşitleyene kadar atmaya çalışacağım. İlk yapan kazanır. Bu oyunu kimlerin oynayacağını kendi içinizde belirleyin. Bir kişi çıkartın. Biz de takımımızdan bir kişi çıkaralım.
Okey. İlk olarak...
İlk oyunu aynı anda söylüyoruz bu arada.
Bir, iki, üç.
iki, üç.
Asir Juan.
Ayhan.
Ama burada aynı anda söyleme olmadığı için kabul etmiyorum.
Oğlum ne alaka, biz Ayhan
Tamam.
Ben söylemezler
dedik zaten.
Tamam, tamam, tamam.
diye dedim.
Kaybetsen de kazanacağız biz bu oyunu.
Tamam.
Ben sana inanıyorum.
Aynı yerlerde olur, aynı yerlerde olur.
Ne yaparsan yavrum. Ne yaparsan.
Üç. Yapacağım oğlum ben. Sen bana hiçbir şey yapamazsın. Hadi bakalım.
İki, bir, başla.
Hadi oğlum, hadi.
Hadi Ayhan. Hadi Ayhan. Hadi.
Oğlum benimkinin üstüne atıyor.
Ayhan ya bir şey de yapamıyorsun ya.
Benimkinin üstüne atıyor.
Ulan bir şey de yapamıyorsun lan Ayhan.
Yaparsın.
Al.
Allah'ım.
Hadi bak biraz alçaktan at Asir. Alçaktan at oğlum.
Hadi Ayhan.
Hadi Ayhan bitti, Ayhan bitti.
Alçaktan at oğlum.
Ayhan.
Ayhan bitiriyor.
Oğlum alçaktan at.
Bitti.
Bitir, bitir Ayhan.
Tebrik ediyorum. Güzel bir kazançtı.
Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Kaybettik, sağlık olsun. Ama yine en iyisi biziz. Önemli olan eğlenmek.
Yeneceğimi biliyordum. Çok basit bunlar gibi kralı gelsin. Kimse yenemez.
Şimdi e, biliyorsunuz ki takım olarak bize bir ceza verme hakkına sahip oldular kazandıkları için.
Güven.
Merve Yalçın bayılır ceza vermeye, bayılır.
Tamam, istedin. İstediğini seç.
Tamam. Takıma ne ceza veriyorsun?
Ee, bir dahaki oyunda gözü kapalı olarak yarışsın.
Şimdi şöyle arkadaşlar, az sonra oynayacağımız oyun pimpon oyunu. Böyle atıyoruz, bardağın içine sokmaya çalışıyoruz. Geldiğinde göreceksiniz. Ee, ilk topu sokana kadar gözleri bağlı kalır seçilen kişinin. Ama ilk topu soktuktan sonra gözündeki şeyi açma hakkına sahiptir. Arkadaşlar şimdiki oyunumuzda dokuz tane bardak, sekizer tane de toplarımız var. Bunları buradan atarak, sektirerek içinde en çok kendine ait renkteki topu tutturan kişi takımını kazandırır.
Takım kazanıyor.
O zaman oyuna geçelim demeden önce Merve Yalçın'ı bir alayım. Ben söylemeden.
Aynı anda söylüyoruz.
iki, bir.
Bir. Yaren Alaca.
Öznur Garip. Buyurun efendim.
Buyurun Öznur'cum.
Ha, iki tane kol.
Önce gözlerimizi bağlayalım.
sekiz toptan kaç tane atabilir? Ayrıyetten Öznur'un cezası sadece ilk sarı topunu bardaklardan içine sokana kadar.
İlk topu atacağım.
Ardından cezanı çıkartacağız.
Okey.
Cezalı olan Öznur olduğu için Öznur Garip başlasın. Hadi aslanım benim.
Aslanım benim.
Helal lan sana.
Dur çıkartayım da.
Dur.
Çıkar.
Harbi misin?
Evet.
Vay!
Tamam dur.
Aa, ben böyle oynayayım.
<laughs> Ben böyle oynayayım. Aynı ölçüde. Ah.
Aslanım benim be.
Helal be.
Yaren.
Tamam tamam sakin.
Hadi kızım.
Bir dakika, bir şey sormak istiyorum.
Olur, olur.
Olur.
Olur, olur.
Böyle atış var mı?
Ağlama ağlama hadi.
Tamam okey.
Yaren abi kolunu uzatıyor, geldi zaten buraya kolunu uzatınca.
Bana topla bir tane. Sekiz hakkın var ya.
Biraz daha yavaş.
Hadi oğlum son top. Bunu sok, sokmasan da kazandın zaten. Kazandın ki.
Atma, atma hadi. Ama bir şey söyleyeceğim, ama bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Yürü yürü. Hadi.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle, ben seni dinlerim.
Ben seni nasıl attım gözüm
Beni de... Oğlum ben bir şey söylemiyorum.
Yemin ediyorum
Senin kötülüğün için bir şey söylemiyorum.
Söyle kanka.
Tamam mı?
Efendim dinliyorum.
Tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim. İyi günler.
Cuk diye attı vallahi cuk.
Ee, gözlerim kapalı olsa da herkes cin gibi olduğumu biliyor. Yani her türlü görebildim zaten attığım yere. Bu şekilde. Kazanacağımı düşünüyordum zaten. Bunu söylemiştim.
Ben kaybedeceğimi düşünmüyordum ama bazı aksaklıktan dolayı yaptık yanlışlar. Olsun, yine takımıma hala güveniyorum ve en iyisi.
Geçtik üçüncü oyunumuza. Elimde tekrardan bir adet bardak, bir adet şişe ve önümde duran yedi adet kare var. Yapmamız gereken şey şişe ortada başlar. Bardağı dik getiren kişi bu şekilde karşı tarafın sahasına bir adım geçer. Amaç en hızlı yapıp en çabuk başa gelmektir. Yani onun sahasında en başa gelebilmek ya da benim sahamda onun en başa gelebilmesi demektir. Kimler oynuyor karar verdiniz mi Merve Yalçın Hanım?
Cemre Solmaz Hanım Hazretleri. Karar verdik tabii ki.
Pekala. O zaman kapıştıralım mı?
Kapıştıralım.
üç,
iki, bir. Kürşat Juan.
Berke Buyurun efendim. Ha bu arada cezayı da unutmamak lazım. Her zaman kullandığın elin hangisi?
Sol elim.
Hayır, sen hep
Hayır,
Sola. Ben solağım. Bununla beraber evet ben Evet, gerçekten.
Sağ gerçekten mi? Sağ elini kullanıyorsun ama.
Evet. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ee, gerçekten biz bu strateji yaptığımız için ben aslında iki elimle kullanıyorum ama en çok kullandığım el sol el olduğu için sağ elimi kullanıyorum.
Balyoz hangisiyle kullanıyorsun peki?
Balyozu solla kullanıyorum abi.
O zaman hayırlı olsun cezamız. Ters el kullanıyor arkadaşlar.
Ama-
Belki ise istediği eli kullanmakta özgür. Hadi. üç, iki, bir.
Başla.
Hadi Kürşat yapamıyor zaten hadi.
Neyi yapamıyor
Yapamıyor zaten. Yapamıyor yani. Bu nasıl yapacak?
Hadi Kürşat.
Kürşat yapamıyor. Görmüyor musun?
Tamam dur sakin olun bir durun.
Tamam yapamıyor.
Tam sakin durun.
Sen yapamayacaksan bunu kimse yapamaz belki.
Yapam.
Belki.
Tamam.
Şuradan ya.
Sen yapamayacaksan kimse yapamıyor.
Dursana bir ya. Allah Allah. Çekil şuradan ya.
Yaptı.
Ya Merve bir dursana şuna. Yapamıyor.
Yaptı.
Yapamıyor, hayatı boyunca da yapamayacak. Yapamıyor ve hayatı boyunca da bunu asla başaramayacak.
Yapamayacak. Ama Kürşat hep gaza gelir arkadaşlar. Yapıyorsun lan aslan be kral, nasıl oynuyor lan öyle.
Belki yapamıyor, baksana. Oo Kürşat çok güzel yapıyorsun.
Bizi duyma. Sadece kendi kendine yap.
Kürşat çok iyisin.
Yap.
Baksana Berke yapamıyor.
Hadi bir.
Oha Berke yapamıyor. Oha baksana Berke.
Yalnız bir şey söyleyeyim, bu harbi çok sıkıntılı bir oyun.
Kürşat yapamıyor, Berke yapsana.
Tamam bir sakin ol dur.
Kürşat yapamıyor, Berke yapamıyor.
Harika.
Hala yapamıyor.
Hadi Kiki.
Sen yapabilirsin.
Hadi Kiki.
Hadi yavaş.
Sen yapabilirsin.
Sakin ol. Sakin ol.
O yapamıyor.
İşte bu. Şimdi bir daha.
Kürşat yapamıyor.
Sahasına geçmenin vakti.
Allah!
Kürşat yapamıyor.
Sahasına geçebilirsin.
Kürşat yapamıyor zaten.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Kazandık.
Belki şu an aldı oyunu, bir saniye hadi.
Kazandık. Kazandık. Berke yapamıyor.
Tamam hadi oğlum.
Berke yapamıyor. Eli ayağı birbirine dolandı.
Bir saniye dur.
Eli ayağı birbirine dolandı. Kürşat yapamıyor zaten.
Eli ayağı falan birbirine dolanmadı. Gayet yapıyor.
Eli ayağı birbirine dolandı.
Nerede? Hile
Hiçbir şey de
İşte bir şey
burada var.
yapamıyor.
Hepsi burada.
olmadı, tamam mı? İşte bir şey olmadı.
Hiçbir şey yapamıyor. Yapamıyor.
Allah!
Berke yapamıyor.
Aa dur yanlış yaptım.
Hadi oğlum. Oyunu çözdün şu an.
Oo yapamıyor. Berke yapamıyor.
Oyunu çözdün şu an.
Berke yapamıyor. Hala yapamıyor. Hadi. Hadi.
Hadi oğlum.
Hadi. Hadi Kürşat.
Şans oyunu olduğu için ee, kaybettim. Tebrik ediyorum Kürşat.
Hayat denen oyunda asla şansa ihtiyacınız yoktur. Hayat tamamen tecrübeyle sabit. Bundan dolayı bir, bundan dolayı bir sonraki oyunda Berke'nin kazanacağını zaten düşünüyorum ama kusura bakmayın, en iyisi biziz.
Şu an itibariyle durum iki bir. Sudan çıkmış hamsiler şu an bizi yeniyor arkadaşlar. Ee, geçtik dördüncü oyuna.
Evet.
Psikolojisi.
Merve ve ben oynuyorum. Takım kaptanları olarak biz oynuyoruz. Oyunumuzu kısaca anlatayım. Önümüzde iki tane şişe var. Hizası budur.
Ben buradayım. Vallahi hepinize saldıracağım.
Bardağı buradan vurarak bunun içine sokmaya çalışacağız. Denemiyorum çünkü ilk denemede gireceğini zannetmiyorum.
Yani şunu gibi deyip bir koysana şöyle.
Kanka yok.
Lütfen.
Yemez kanka.
Yani şunun gibi.
Doldu.
Yok canım, bunun gibi. Ve e, ilk sokan ikinci etaba geçiyor. Bir ileriye koyuyor. Buradan vurarak orada sokmaya çalışıyor. Oradayken sokan oyunu kazanır. İki atışa. Aslında gereken iki atış. Ama istediğin kadar atış yapma hakkın. Arkadaşlar oyun gerçekten çok zor olduğu için oyuna bir zamanlama getirdik. Sadece beş dakikamız var. beş dakika içerisinde yapan kazanır.
üç, iki, Başladım.
Elini buradan alman gerekiyor.
Sen bak sen de koyuyorsun oraya, alamam.
Başladı şu an.
Cemre, bir şey söyleyeyim mi? Daha önce senden daha kötüsünü görmedim. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar da kötü olamazsın Cemre. Kötülük abidesi denen şey sende başlamış ve gidiyor. Anladın mı? Bu kadar kötü olmanın hiçbir sebebi yok. Kötü olmak senin hakkın. Kötü olmak senin hakkın Cemre.
Hayır.
Aslanım benim be! Aslanım benim! Aslanım benim! Aslanım! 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 Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya!
Oh be! Oh! Bitmedi. Daha yeni başlıyorum ulan.
Gel Yaren. Yaren.
Eridi. Yağlarım eridi.
Ben utanıyorum şu an.
Gel gel. Buraya gel.
Ben utanıyorum şu an burada.
Ben dedim mi?
Arkadaşlar bize zor yok, imkansızlarla gelin.
Bu oyunu biz kazanacağız. Diğer oyunda evet kaybetmiş olabilirim. Ama gerçekten çok çekişmeli geçti. Kazanacağımı düşündüm bir an. Yine de bu oyun bizde. İzlemede kalın.
Merhaba, ben Cemre Solmaz. Biliyorsunuz ki solmayı pek sevmem ama soldurmayı çok severim. Az önce yaptığım gibi. Final oyununa gelmiş bulunmaktayız. Yanımızda kaç tane top var? sekiz tane top var.
Tamam.
En çok topu sokan takım kazanır. Sırayla ilerliyoruz. Zıng zıng zıng. O zaman arkadaşlar oyuna
Yavaş. Aslanım.
Relax.
Gayet eğlenceli.
Geriden bir tık daha oğlum. Elin
Kolunu böyle uzatma, kolunu masa kadar zaten.
Ben ikinci tekrar ben atıyorum değil mi?
Hı hı.
Yaparsın koçum.
Zart.
Oğlum niye girmiyor ya?
Ne yapıyorsun be?
Olsun, olsun, olsun. Dur dur burada dur, burada dur, burada dur. Burada dur.
Çok iyisin. Olsun devam et.
Tamam.
Çok iyi. Atamaz. Atamaz.
Atarsın Asil.
Atamaz.
Aa,
Hadi Kürşat. Hadi Kürşat.
Sessiz. Bakın bu spor bana.
Relax.
Vallahi bak ha.
İşte bu.
Güzel.
Kürşat.
Aynı şey.
Hadi kanka.
Girme doğru rahat olun.
Yes be.
Geç Merve.
Ayhan da sıra.
Sen de mi güzel?
Hadi Ayhan.
Bunu atman lazım.
Hadi Ayhan.
Abi ne yaptın ya?
Ayhan hadi. Yes be.
Var ya, aslanım lan. Aslanım lan. Çok iyi, çok iyi. Gel, Mer gel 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 Merve gel.
Öyle değil.
Tamam, okey, okey. Merve sakin.
Çıldırmak üzereyim.
Abi ne yaptın?
O, tamam.
Sektirme.
Good boy.
Şu topu alsanıza. Ya.
Kanka bir salağa al galiba ya.
Kör mü oldum? Ne oldu? Elime ne oldu benim?
Şu. Bu. Bu.
Hadi Merve.
Güzel güzel.
Dönüyor abi ya. Attım yani düz atıyorum.
Bir koyacağım seni.
Oo çok iyi. Bak Merve, Merve sakin ol.
Bütün hizada oldu ya, sekiyor abi.
Sakin ol. Sakin ol.
Çok iyi. Hadi
Gene Merve ile ben kapışıyorum ya.
Ya abi niye böyle oldu?
O zaman seni bir kere daha yeneyim.
Lay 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 gel gel.
Tamam Merve sakin ol bir ya. Merve şu an çok
Çok sinirlendi. Gerçekten özür dilerim. Gerçekten çok sinirlendim. Kanka tamamen psikolojik oynuyorum.
Sinirli değil. Tamam gel bana bak bir. Bir dur bir saniye.
Kes sesini, yapamıyorum zaten.
Bir sakin ol. Bir sakin ol.
Ya bu suratı görünce yapabileceğim falan mı sandın?
Yap şimdi görsünler hadi.
Ben yapabilmen için sana bir imkan vereyim de.
Çok iyi be.
Hadi aslanım.
Bende mi sıra?
Evet hadi yani.
Sinirlendim şu an.
Gelmiyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Bir an, bir an bir şey oldu.
At, at.
Hadi hadi. At bitirelim şu oyunu.
Vallahi dur ha, çok heyecanlandım. Hadi geliyor. Vallahi geliyor. Ha, geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Hadi tamam sakin. Sakin. Hadi. Sakin.
Girmedi.
Tamam.
Çok güzel.
Hadi.
Ayhan'a de girecek arkadaşlar, oyunu kazandınız. Tebrikler.
Ha pardon.
Yapamayacak
Tamam tamam sakin ol. Sen sakin ol. Tamam sakin.
Yes be!
Sakin.
Ne olur şansını kullan.
Bitecek.
Asir.
Asir.
Dur bir saniye bak sakin ol.
Asir
Vallahi çıldırırım bak. Vallahi çıldırırım.
Atarsan,
Elini geri çek kanka.
atarsan oyun bizim bak. Rahat at.
Tamam.
Tamam.
Sakin ol. Sakin ol.
Ayhan atacak zaten.
Hayır öyle olmuyor ki.
Hayır dur.
Tamam Ayhan atacak zaten. Elini biraz geri çek Ayhan.
Geri geri gel. Hadi hadi.
Ya böyle atıyor.
Hayır kanka engelledim. Yendiler kanka.
Bize doğru bağıracaklar ne oldu?
Bak.
Aç şimdi. Hadi alacağım. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bana bak bana. Cemre Solmaz işte böyle solar tamam bir daha da açamaz bunu. Hadi. Hadi lan hadi. Hadi lan hadi.
Biraz boraniyim ama.
Bir şey söylemek istiyorum. Karşımda benim ekibimden insanlar olmasaydı boruma giderdi ama şu an gitmiyor. Gel. Ekibim derken de yani Juan anlamında.
Ha?
Benim de öyle.
Tabii ki de şaka yapıyoruz arkadaşlar.
On numara yenildik. Deli yenildik, güzel yenildik.
Ya ne diyeyim ya?
Bence çok rekabetli maç. Özellikle de Merve. Gelsene.
Sen de. Sen de. Kardeşim. Beni yendin. Bak.
Ben her zaman büyük konuşurum. Bu sefer büyük lokma yemedim ve gerçekten kazandım.
Aşk.
Ne bileyim karşımda başka gruplar falan olsaydı aşırı boruma giderdi.
Ay gerçekten var ya delirdim.
Ya. Vallahi.
Arkadaşlar bir nebze olsun bizi izlerken eğlendiyseniz eğer ne mutlu bize. Biz birbirimize düşmüyoruz. Asla yanlış anlamayın, masa kırılacak arkadaşlar.
Kırılmaz kırılmaz.
Şöyle söyleyeyim, biz çok eğlendik. Umarım siz de bizim kadar eğlenirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Bye.
Aa bu arada bu arada bu arada videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, Kanalıma da abone olmayı
Video beğen, paylaş.
Bu arada bu arada.
Bay bay.